sekiz bin iki yüz yetmiş dört takipçimiz vardı. Sayfayı yeniliyorum. Böyle gördüğünüz gibi sekiz bin üç yüz yetmiş dört tane olmuş arkadaşlar. Tam tamına gelmiş takipçilerimiz. Böyle gelenleri göstereyim. Herkese merhaba. Bu videomda sizlere şifresiz ve ücretsiz bir şekilde nasıl Instagram'da takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bugün burada bulunan hesabıma takipçi hilesi yapacağız. Hiçbir şekilde şifremizi girmeyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz lafı uzatmadan takipçi hilesi yapacağım sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, takipçi hilesi yapacağım sitemize geldik. Sitenin linki en ucuz sevme nokta com. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Ve buraya bilgilerinizi girerek siteye kayıt oluyorsunuz. Herhangi bir Instagram bilgilerinizi girmenize gerek yok. Sitede kullanmak istediğiniz bilgileri girip kayıt oluyorsunuz. Ardından giriş yap diyorsunuz. Ve bu ekrandan siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen giriş yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptık ve böyle bir ekrana geldik. Şimdi burada kategori ve servisler var arkadaşlar. Öncelikle kategorileri göstereyim sizlere. Instagram takipçi, işte Instagram beğeni, izlenme, işte TikTok takipçi, izlenme, beğeni gibi bütün sosyal medya platformlarından takipçi, beğeni, izlenme kategorileri mevcut. Kategori seçtikten sonra karşımıza servisler çıkıyor ve bu servislerden dilediğimiz gibi sipariş oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle servislerin yanında yazan tüm fiyatlar servislerin bin adet fiyatları. Siz şimdi diyeceksiniz ki bunlar paralı. Ben size birazdan nasıl ücretsiz bir şekilde bakiye kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Benim zaten bakiyemi de görüyorsunuz. seksen beş T L otuz dokuz kuruş bakiyem var arkadaşlar. Böyle biz hemen öncelikle siparişimizi oluşturalım arkadaşlar. Ben ondan sonra size nasıl ücretsiz bakiye kazanırsınız onu göstereyim. Geliyorum buradan hemen otuz gün garantili olan servisi seçiyorum. bir adet ücreti yüz yetmiş dokuz T L. Seçiyorum servisi. Link olarak profil linki istiyor. Hemen profil linkimi kopyalayıp yapıştırıyorum link yazan kısmı. Miktar soruyor. Ben yüz tane göndermek istiyorum. on yedi T L doksan yedi kuruş ödemem gerekiyor. Sipariş ver diyorum. Evet, siparişim oluşturuldu arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde oluşturuluyor. Hızlı bir şekilde gönderiliyor arkadaşlar. Şimdi size nasıl ücretsiz bakiye kazanabilirsiniz onu göstereyim. Öncelikle bakiye ekle sayfasına geliyorsunuz. Buradan aşağı kaydırıp bu kısmı buluyorsunuz arkadaşlar. Burada benim gibi YouTube videoları çekerek veya Instagram'da Reels atarak, işte story atarak veya shorts videosu çekerek site içi bakiyeler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Abonenize oranla veya platforma oranla ne kadar bakiye kazanacağını zaten yazıyor burada. Şartları okursunuz. Video asla silinmemeli. İşte açıklama kısmında referans linkiniz bulunmalı vesaire vesaire. Bunları okursunuz. Videonuzu çekersiniz, paylaşırsınız. Ondan sonra destek talebi açmak için tıkla diyor. Tıklarsınız buraya. Buradan hemen destek talebinizi oluşturursunuz arkadaşlar. Veya direkt bu soldaki menüden de açabilirsiniz gene. Ee, bir ikinci yöntem daha var ücretsiz bakiye kazanmak için. Davet et kazan yöntemi bu da arkadaşlar. Burada da siteye referans getirerek site içi bakiyeler kazanabiliyorsunuz. Referansınızdan her bakiye yüklemesinden siz de yüzde üç komisyon kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onların bakiyesinden eksilmiyor. Size otomatik bir şekilde ekleniyor arkadaşlar. Referans linkinizi vesaire YouTube videonuzun açıklama kısmına koyarsanız siz de ücretsiz bakiye kazanabilirsiniz. Kazandığınız bakiyelerle de yeni sipariş diyerek buradan dilediğiniz sosyal medya platformlarından takipçi, beğeni, izlenme gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bir sorun olursa canlı destek mevcut, site içi destek mevcut arkadaşlar.
Oradan kendi iletişime geçersiniz. Eğer bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız bakiye ekle sayfasından kendiniz direkt bakiyenizi yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz ödeme yöntemiyle, isterseniz kartla, isterseniz havale E F T ile bakiyenizi yükleyebiliyorsunuz. Tutar girip ödeme yap diyorsunuz. Ödeme yaptıktan sonra bakiyeniz hesabınıza ekleniyor arkadaşlar. Bundan sonra size kalmış. Sonra siparişler sayfasından geçmiş siparişlerinizin detaylarına göz atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi siparişimiz alınmış. Bir de siparişimiz gelmeye başlayınca videomuza tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, siparişimiz üzerinden beş dakika falan geçti. Siparişimiz tamamlandı gördüğünüz gibi. Kontrol edelim. sekiz bin iki yüz yetmiş dört takipçimiz vardı. Sayfayı yeniliyorum. Böyle gördüğünüz gibi sekiz bin üç yüz yetmiş dört tane olmuş arkadaşlar. Tam tamına gelmiş takipçilerimiz. Böyle gelenleri göstereyim. Böyle bir dakika önce falan hepsi gelmiş sorunsuz bir şekilde. İşte profil fotoğrafı olan, gerçekçi görünen hesaplar. Bir de bu kısımdan göstereyim. Böyle görüyorsunuz. Takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde gelmişler hesabımıza arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Video ben size aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.